Hello people, welcome to Norway. I will tell you today about the N A V social system and money system in Norway. Merhaba arkadaşlar, Norveç'e hoş geldiniz. Ben size bugün buradaki İşkur, buradaki İşkur'a N A V denir. Böyle büyük bir binası var. Ee, bu sistemi anlatmaya çalışacağım. N A V buradaki bütün, e, iş olsun, ev sorunu olursa olsun, ondan sonra sosyal yardım olsun, çocuk parası olsun, barna, ee, ondan sonra kriz dönemlerindeki, e, yardımlar olsun, birçok alanda e, emeklilik olsun, hastalık olsun, hasta parası, işsizlik parası, bütün her şeyde burası ilgileniyor. Ee, geldiğiniz zaman Norveç'e hemen, e, direkt bir ya da yaşınız on sekizi on altıyı geçtikten sonra bir, e, numara alıyorsunuz. Fødsels numara. O numarayla birlikte direkt burası da, e, kendinizi register yapıyorsunuz. E, yani kayıt, kaydınızı yapıyorsunuz. Kayıt olduğunuz andan itibaren, e, size bir sosyal danışman atanıyor ve onunla sürekli iletişim halinde oluyorsunuz. Konuşuyorsunuz. İş bulduktan sonra zaten, e, artık bir şeyiniz kalmıyor. Zaten Norveçlilerin, e, yani az buçuk değil. Ben çevremdeki Norveçliler mesela yüzde yirmisi, e, N A V'a falan gitmiyorlar. Yani bizde biliyorsunuz Türkiye'de de herkes İşkur'a gitmiyor yani. Hatta yani işsiz kalsalar bile, sorunları olsa bile gitmiyorlar. Hep aileden oradan buradan şey yapıyorlar ama bir türlü, e, gitmiyorlar. Burada da böyle. Yani, e, kayıt olmayanlar çok. Bazıları utandığından, bazıları sevmediğinden vesaire o şekilde gitmiyorlar. Ee, N A V her türlü her şeye yardımcı olmaya çalışıyor. Tabii, e, her şey belge demek. Yani birçok şey konuda sizden belgeler istiyorlar. Ee, bunları sağladığınız zaman, e, başvurularınızı yaptığınız zaman uzun bir süre değerlendirme süreci geçiyor ve e, bir randevu almak da bayağı uzun sürüyor. Ama ellerinden geleni. Çünkü bu, bu şeyden dolayı değil, yani gıcıklık olduğundan değil, e, personel sayısının azlığından. Hastanelerde de bu personel sayısı az olduğundan dolayı, e, sürekli bir bekleme süreci var burada Norveç'te. Hastanelerde, N A V'da, İşkur'da, kimi başka bürokratik yerlerde, ko-, belediyelerde, komünelerde vesaire bekliyorsunuz. Yes, the now is the, your work system here in Norway. You can coming and register yourself, and then you find any job, or you, you need a, uh, apartment, uh, house or something, or social, uh, money, social help, helping, uh, for your children, for your family, everything you will take from here.
Okey arkadaşlar, böyleydi. Yani ne işiniz varsa bütün işlerinizi NAV size yardımcı olmaya çalışır. Sosyal danışman hemen bir randevu yapıyor. Randevuda görüşüyorsunuz, anlatıyorsunuz derdinizi. Sizi dinliyorlar. Ona göre sizden belgeler istiyorlar. Verdiğiniz sürece e, işlerinizi yürütmeye çalışıyorlar. Ha, olur mu olmaz mı zaten cevabını alıyorsunuz. Önemli olan e, buradaki sistemi anlatmak istedim. O da bunlar. Bye bye, have a nice day.